Allah'ın namazımıza ihtiyacı var mı? Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Namaza bizim ihtiyacımız var. Mesela namazda Cenab-ı Hak günde 40 defa neden sürekli Fatiha suresini okudu? Hiç düşündün mü? Bununla ilgili çok küçük bir şey söyleyeceğim. Fatiha suresinde İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'în'' diyoruz. Ne demek bu? Ya Rabbi yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz. Bakın dikkat edin tek başımıza namaz kılsak bile çoğul konuşuyoruz. Peki tek başıma namaz kılsam bile o Fatiha suresinde neden çoğul konuşuyor? 1- Ben namazda imamım ama bütün azalarıma namaz kıldırıyorum. 2. Bu namazı tek başıma kılıyor gibi gözüksem de aslında şu an yeryüzünde namaz kılan ne kadar kişi varsa, gelecekte veya geçmişte ne kadar kılmış ve kılacak kişi varsa hepsiyle beraber o namazı kılıyorum. Büyük bir cemaatin parçasıyım. Başta imamım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O Allahu Ekber diyor. Ben onun secdesine gidiyorum. Ve 3. İnsan halifeyi ruh -i zemindir. Yeryüzünün halifesidir. Bütün mahlukat, hayvanlar, böcekler, kuşlar, ağaçlar, taşlar onlar bile hatta yaptıkları ibadetleri insan ile Allah'a sunarlar. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'a tesbih etmiyor mu? O yüzden İyâke na'budu ve İyâke nesta'în'' diyerek oradaki Nun harfiyle çoğul konuşmuş oluyoruz. Ben onu Nuh'un gemisine benzetiyorum. Zaten Nun harfi gemiye benziyor. Nuh'un gemisinin özelliği neydi? İçinde bütün hayvanlar vardı. Bütün türler vardı. Nuh'un gemisinde de bütün mahlukat ve bütün kainat var.